Merhaba, ismim Ozan. Sürdürülebilirlik, strateji, proje yönetimi, teşvik ve yazılım alanlarında çalışıyorum. Endüstri mühendisiyim. E, YouTube kanalımızda e, bu tarz içerikler geliyor olacak. Bugün yurt dışı lojistik dağıtım ağları destek programını e, inceleyeceğiz. Ticaret nokta gov nokta tr üzerinden destekler, hizmet sektörü destekleri ve lojistikten e, karara ilişkin e, bilgilere, karara, genelgesine ve eklerine e, ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi kararla başlayabiliriz. Evet, burada ihracat, bu karar kapsamında ihracatçıların uluslararası tedarik ve dağıtım zincirlerine daha hızlı ve rekabetçi fiyatlarla ulaşmaları, e, rekabet avantajı e, elde etmeleri e, hedeflenmekte ve bu sayede de ihracatın artması hedeflenmektedir. Buradaki destekler de destekleme fiyat istikrar fonu üzerinden sağlanmaktadır. Kapsamı, e, karar yurt dışı lojistik dağıtım ağlarının kurulması ve veya işletilmesine yönelik olarak Türkiye'de yerleşik işbirliği kuruluşlarına ve kullanıcıya sağla, sağlanacak destekleri e, kapsamaktadır. Bakanlık Ticaret Bakanlığı'na, cep depo yurt dışı dağıtım ağının parçası olan e, depoları, genelge e, uygulama ve usul esaslarını, işbirliği kuruluşu bakanlık tarafından belirlenen kamu kurulum ve kuruluşlarını, sektörel çatı kuruluşlarını belirtmekte. Özel sektör olarak ise e, katma değerli lojistik hizmetleri ve tedarik zinciri yönetimi hizmetlerinden en az birini yerine getiren ve ilgili ülkede en az beş bin metrekare depo alanı veya ilgili ülke plakalı en az elli ticari araca sahip Türkiye'de yerleşik lojistik şirketlerini ya da bunlar tarafından kurulan ve en az yüzde elli bir oranında hissesine sahip olunan Türk sermayeli şirketi e, kapsamaktadır. Yani burada bir e, yerli bir e, şirketin olması önemli ve ilgili ülkede en az beş bin metrekare depo alanının olması veya en az elli ticari araca sahip olması o ülkede, e, o ülkenin de plakasıyla önem arz ediyor. İşletici şirket, yurt dışı lojistik da- dağıtım ağının kurulması veya işletilmesi amacıyla e, oluşan, e, görev alan şirketi tanımlamakta. Kullanıcı bu destekten yararlan, yararlanan, fayda sağlayan e, ihracatçı e, şirketi betimlemekte. Yurt dışı stratejik varlık e, dağıtım ağının kurulması ve işletilmesi bakımından bakanlık tarafından uygun görülen stratejik mahiyetteki alanı, tesisi ve kuruluşu betimlemekte. Burası normal, az önce hani cep depoya bakmıştık. Cep depodan farklı olarak bu tarz yerler biraz daha liman, e, havalimanı, otoban geçişleri gibi kritik bölgelerdeki stratejik öneme sahip e, alanları tasvir etmekte.
E, yurt dışı lojistik dağıtımı, e, burada depolama, yükleme, boşaltma, sevkiyat gibi e, farklı işlemlerin dağıtım ağı içinde olması hedeflenmekte. Ve tek bir taşıma modu olmaması, en az iki taşıma modunun içinde olması önem arz ediyor. Yani sadece, hatta özellikle karayolu tek başına hiç olmaz. Yani e, sınırlardaki biraz da yoğunluğun azaltılması burada hedefleniyor. E, gümrük kapılarındaki yoğunluğun e, azaltılması hedefleniyor. O yüzden Karadeniz, Karadeniz e, artı tren, e, farklı en az iki tane modun bir arada olması burada önem arz ediyor. Evet, Y L D A kapsamındaki desteklere e, gelecek olursak, e, A bendinde kuruluma yönelik desteklere ilişkin bilgi mevcut. E, bakalım neler var. Kurulum, destek, bakım, bilişim sistemleri, teknik donanım ve dekorasyon giderleri, yatırım ruhsat ve izin, izin giderleri, bunlarla ilgili hukuki danışmanlık giderleri, ile e, yurt dışı stratejik varlık kiralanması ve işletilmesi giderleri yüzde yetmiş oranında. Yani yüz liralık bir harcamanın yetmiş lirası verilecek şekilde ve Y L D A başına en fazla altmış milyon Türk lirası olacak şekilde destekleniyor. Buradaki altmış milyon Y L D A kapsamında sunulan bütün projenin geçer toplamı. Yani örneğin e, Avrupa'da bir projeniz var. Almanya'da kuruyorsunuz, İspanya'da kuruyorsunuz, Romanya'da kuruyorsunuz. Üçünün toplamı altmış milyon kurulum olarak. Ya her biri altmış milyon değil, üçünün toplamı olarak. E, ikinci kısma baktığımız zaman e, burada kiralama, e, cep depolar, e, kiralar için e, verilen destekler var. İlk iki yıl yüzde yetmiş oranında yüz liranın yetmişi, diğer yıllarda yüzde ellisi, yüz liranın ellisi olacak şekilde ve Y L D A başına yıllık en fazla yirmi dört milyon T L. Yine az önceki örnekteki gibi totali Y L D A projesinin toplamı için verilen miktar. C bendinde reklam, tanıtım ve pazarlama faaliyetlerine ilişkin destek var. Ve burada yüzde elli oranında ve Y L D A başına yıllık en fazla üç milyon Türk lirası. Bu yurt dışı tarafı için. Yurt içinde yapılan reklam ve tanıtımlar için de yüzde elli oranında ve Y L D A başına yıllık en fazla bir milyon iki yüz bin Türk lirası destek verilmekte. İstihdam giderleri desteği mevcut. Ee, ilk iki yıl en fazla on kişinin brüt ücretleri olacak şekilde ilk iki yıl yüzde yetmiş, diğer yıllar yüzde elli oranında ve yıllık kişi başı altı yüz bin Türk lirasını geçme, geçmemek kaydıyla destekleniyor. Ve Y L D A başı yine projenin totalinde en fazla dört milyon sekiz yüz bin Türk lirası destek verilmektedir. Ee, ikinci maddeye bakalım. Ee, navlun, navlunlara yönelik e, bir destek var. Navlun borsalarının kurulumu ve teknik altyapı oluşturması yönelik giderler yüzde altmış oranında ve en fazla üç milyon altı yüz bin Türk lirası olarak desteklenmektedir. Ee, kullanıcıların desteklenmesi, bu yurt dışı lojistik dağıtım ağını kullanacak e, ihracatçı firmaların e, desteklenmesini e, amaçlıyor.
Üye şirketler, evet, İhracatçı Birliği'ne üye şirket olması önemli. E, destek kapsamına nasıl alınıyoruz? Ön onay formunu, fizibilite raporunu hazırlayarak bakanlığın e, incelemesini e, sunuyoruz. Gerekli durumlarda bakanlık e, gelecek projeler dışında da kendisi duyuruya da e, çıkabiliyor. Örneğin şu anda sizlere Karadeniz e, çağrısını açtım bakanlığın. altı Haziran iki bin yirmi ikide yayınlanmış. E, burada da e, lojistik dağıtım ağlarının tercihen Batı Karadeniz'de Burgaz ve veya Köstence'de Doğu Karadeniz'de Tuapse'de kurulması ihtiyacı bulunmuş ve buna yönelik de bir çağrı açılmış. Buradaki projelere destek vereceğini e, belirtmiş bakanlık. Bunlar dışında kendi projeleriniz, kendi önerilerinizle de e, gidebilirsiniz. E, şimdi destek kapsamına alınmaya gelmişken aslında e, burada şeylere bakabiliriz. E, ön onay başvuru formunda, yani destek kapsamına alınmak için nasıl ilerlememiz gerekiyor? Burada ek birin Y L D A'dan ilerliyorsak biri, bir A'sı, bir B, bir C, bir D, bir E'sini hazırlayıp göndermemiz, bunlara uygun gitmemiz gerekiyor. Y S V ise bir F, bir G, bir H ve bir I üzerinden ilerlememiz lazım. Örneğin ek bir ve ek bir A'ya burada bakalım. Kalan bir B, bir C, bir D, T, D ve E bunlar taahhütler, e-imzalar, şirketle ilgili taahhütler içeriyor zaten. Ek bir A, ek birde ne varmış? Ee, ek birin içinde projenin öncelikle firmanın bilgilerini e, burada giriyoruz. Ünvanı, vergisi, S G K'sı gibi bilgileri. Sonra da biraz projeyle ilgili e, bilgilere geçiyoruz. E, projenin amaçları ve bu amaçları e, gerçekleştirme yöntemleri. Örneğin siz karadan gidiyorsunuzdur. Denizde daha kolay gidebilecek güzergahlar bulmuşsunuzdur. E, oradaki yöntemleri e, nasıl ulaşımlar sağlayacağınızı anlatabilirsiniz. Dağıtım ağının kurulacağı ülke, bölge, şehir, pazar büyü, pazarın büyüklüğü, sosyoekonomik durum, pazarın gelişme potansiyeli, müşteri yapısı ve rakip analizleri ile ilgili bilgileri giriyoruz. Bu şekilde e, sorular e, gitmektedir. Yani Y L D A'nın kurulacağı yeri bu sorularla anlatıyoruz. Hem mevcut durumunu hem de gelecek potansiyelini e, anlatıyoruz. Buralarda var örneğin. Burada hizmet verilmesi öngörülen kullanıcı, kullanıcı sayısı. Başlangıç ve yıllara göre projeksiyon. Potansiyel ortaklar ve paydaşlar. E, metrekare bilgileri.
Yurt dışı dağıtım ağının tahmini maliyeti ve elde edilmesi öngörülen gelirler. Ee, yani burada kapsamlı biraz bir analizle, e, geleceğe yönelik analizlerle burayı güçlendirerek e, ek biri tamamlıyoruz. En sonki soruda personel sayısı ve nitelikleri. Yurt dışı stratejik varlığa ilişkin bilgiler. Burada hemen hemen benzer sorular var. Ee, aslında hemen aynı. E, aynı sorular var. Sadece bir iki tanesi burada yok. Burada da stratejik varlık, yani limanlar, havalimanı, e, otoban geçiş noktaları gibi noktalardaki e, varlıklara ilişkin projeleri, bilgileri aktarıyoruz. Bakalım bir A'da ne varmış? bir A'da iste-, istenilen belgeler var. Y S V için yurt dışı stratejik varlık, Y L D A için yurt dışı lojistik dağıtım ağı için e, istenen ek belgeler. Ki biz az önce ek bir inceledik. Evet, diğerleri dediğim gibi e-imzalar, beyannameler, taahhütleri içeriyor. Bu şekilde ön onaya, bakanlığın ön onayına e, gönderiyoruz. Sonrası değerlendirme aşaması. E, ve eğer bir eksiklik tespit edilirse onlarla ilgili bildirimde bulunuyor ve üç aylık bir süresi var. Onlar da tamamlandıktan sonra e, eğer uygunsa nihai onayı geliyor. Denetim burada ticaret müşavirliği, ateşelik ve bakanlık e, tarafından çeşitli denetimler e, gerçekleştiriliyor. Burada e, denetimle ilgili biraz aslında genel, yani karar olduğu için normal bir şekilde daha genel bahsedilmiş. Örneğin uygulama ve usul ve esaslarından e, daha detaylı bilgilere ulaşabiliriz. Bakalım neler yazılmış denetim kısmında. E, evet, denetim kısmına gelecek olursak. Evet, denetim ve raporlama burada. Neler varmış denetim ve raporlamada? Bazı maddelere, hatta hepsine de bakabiliriz. Faaliyet raporu, performans değerlendirme raporunu her yıl takvim yılı sonunda inceleme kuruluşu ve bakanlığa gönderiyoruz. Bakanlık ihtiyaç duyması halinde takvim yılı sonu beklemek için yerinde inceleme yapabiliyor. Eksiklikler olması durumunda, uygunsuzluklar olması durumunda e, başvurular redde kadar e, gidebiliyor. Evet, burada beşinci maddede yapılan, e, sunulan raporlar neticesinde üç yıllık Y L D A ciro ortalamasının kullandırılan destek tutarının üç katı ve daha fazla olması durumunda e, kararda belirtilen destek oranları herhangi bir indirim yapılmaksızın uygulana, uygulanmaktadır. Yani Verilen destek tutarının üç katı kadar üç yıllık Y L D A ciro ortalamasının e, gerçekleşmesi e, gerekiyor. Bu durumda bir sorun olmadan ilerleniyor. E, farklı senaryolardaysa e, indirilecek baz puanlar burada açıklanmış. üç yıl boyunca e, kriterler karşılanmazsa gerekli performanslar sergilenmezse Y L D A'dan kapsam dışı e, bırakılmaktadır. Evet, destek süresi ve desteklenecek Y L D A sayısı beş yıl süresince desteklenebiliyor. Ee, ve gerekli performanslar sergilenirse ikinci beş yıl daha verilebiliyor. on yıl oluyor. on yıldan daha da fazla verilemeyeceği belirtilmiş. Ki burada da üç yıl boyunca performanslar karşılanmazsa devre dışı bırakılacağı e, belirtilmiş. Desteklenecek e, Y L D A sayısı her yıl maksimum sekiz tane yurt dışı lojistik dağıtıma e, destekleniyor. Her birini bir proje gibi de aslında düşünebiliriz. E, her bir sekiz tane projeye her yıl maksimum destek verilmektedir. Evet, başvuru esaslarında uygulama usulü ve esaslarına e, yönelik ilerlenmektedir. Ki birazdan başvuru belgelerini aslında gelmişken inceleyebiliriz. Ee, Ek dört destek başvuru belgeleri. Ben şu an bunu indirdim. Evet, ek des- destek başvuru belgeleri. Örneğin burada kira belgelerine bakalım. İncelemeci kuruluşu muhatap dilekçe. Ee, ortaklık yapısını gösterir belgenin ticaret müşavirliğine sunulması. Ee, tercümeleriyle birlikte tescil belgeleri, kuruluş belgeleri, kira sözleşmeleri, kira e, dekontları, e, faturalar gibi burada detayları e, bulabilirsiniz. Bu şekilde e, sunumlarını ateşeleri gerçekleştiriyoruz. Yurt dışı belgeleri olduğu için ki bilen belki dinleyenlerden bilen vardır. Turkalit'te olduğu gibi de burada ateş onayı, müşavir onayı e, önem kazanmaktadır. Ek dört bu noktada yol gösterici faydalı bir doküman olmuş. Evet, kararımızdan devam edecek olursak e, başvuruyu baktık. Yurt dışı onay işlemlerinde ticaret işi müşavirliğin e, onayları önem arz ediyor. Ödeme işlemleri Ticaret Bakanlığı tarafından, Türkiye Cumhuriyet Merkezi Bankası tarafından daha doğru ifade edelim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından e, sağlanmaktadır. Uygulamada önemli bir kritik noktada madde on üçte yer alıyor. Türk menşeli ürünlere en az yüzde elli oranında e, yer tahsis edilmesi gerekmektedir. Hizmet tarifesi e, dokümanı var. Burada da görebileceğiniz. Ekon'da hizmet tarifesi listesi var. Bakanlığın burada hazırladığı, içi tabii şey referans olması, yol gösterici bir doküman. E, kendi hizmet tarifelerinizi e, orada oluşturup bakanlık onayıyla e, ilerleyebilirsiniz. Kullanılaca verecek hizmetlere ilişkin tarifeyi içermesi gerekiyor. Yani X'ten Y'ye giderken nasıl bir tarife, nasıl hizmetler, o hizmetlere ilişkin nasıl bir ücretlendirme olacak? Bunlara yer verilmesi önem arz ediyor burada. Ee, evet. İzleme değerlendirme burada bakanlığın tarafından devam edeceği e, bildiriliyor. Uygunsuzluklar durumunda destek başvurusu redde kadar e, gidebiliyor. Müayede yapılacak uygunsuzlukları, yapılan uygunsuzlukları eğer gerçekleşirse yap, e, uygunsuzlukları e, içermektedir. E, o durumlarda nasıl aksiyonlar olacağını belirtiyor. Yetki burada tabii ki de bakanlık tarafında yetki. E, son maddelerde yürürlükten kaldırılan mevzuat, sonuçlandırılamayan başvurular ve yürürlülük gibi ve yürütme gibi bilgiler mevcut. Evet, buraya gelecek olursak birkaç şurada açtığım dokümana daha bakabiliriz. Ön onayı aldıktan sonra ön onay kısmı buradaki belgelerde. Onayda hangi belgeler var? Ek iki belgeleri var. Y L D A'nınkiler hangisiymiş? iki, iki A, iki B ilgili dokümanlar. iki C'de Y S ve yurt dışı stratejik varlık için geçerli. Ek ikide ne varmış bakalım. Şimdi ön onayımızı aldık. Onay için artık dolduruyoruz. Yine bu tek burada bir sayfalık e, şirket bilgilerini dolduruyoruz. E, Ek iki A buradaki e, verilmesi gereken ilgili belgeleri belirtiyor. Y L D A ve Y S V için. Bir de ek iki B'ye bakacak olursak burada nihai e, onayımızı, teyidimizi verdiğimizi, bu desteği almak için e, verdiğimiz bir belge. Burada aslında önemli olan, en kritik olan, daha kapsamlı bir şekilde hazırlanan e, ek bir dosyası. Buranın fizibilite çalışmalarıyla olabildiğince güçlendirilip e, çalışmanın mevcut, şu andaki mevcutu anlatan, geleceği anlatan, yapılacakları anlatan, çalışan sayısı, metrekareler, müşteri potansiyelleri, e, bunların gerçekleştirme durumu, o coğrafyanın buna uygunluğu gibi e, analizlerin iyi yapılması burada önem arz ediyor.
Hmm, ki burada bakalım başka destek başvuru, kurulum yerinde inceleme. Burada ateşelere yönelik ek altı A. Şimdi cep depoların ateşeler tarafından, müşavirler tarafından da incelenmesi lazım. Ee, oradaki inceleme formlarına ilişkin ek altı, ek altı ve altı A var. Evet. Burada da ilişkin sunulan desteklere ilişkin özet bir tablo var. E, Y L D A kapsamında. İlk kurulum desteği. Aslında bu da güzel özet bir e, tablo olmuş. Yani içinde kurulum desteği var özetle. Kira desteği var. E, kira ruhsat komisyon, e, hukuki danışmanlık giderleri desteği, reklam tanıtım pazarlama desteği, yurt dışı ve yurt içi, istihdam desteği ve navlun borsası desteği mevcut. Evet, bu şekilde e, Ticaret nokta gov nokta tr'den e, burada ilgili alandan e, istediğiniz zaman ilgili bilgilere ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.